Herkese selamlar. Evet, HTML dersimizin 15. bölümüyle devam ediyoruz. Bir bakalım 14. bölümde ne yapmıştık hızlıca. Buradan biraz label'lardan bahsetmiştik ve bu label'ların attribute'larının özelliklerini ve input'ların arasındaki ilişkilendirmeyi yapmıştık. İstiyorsanız 14. bölümü izleyerek daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Bu arada eğer ki benim videolarımı beğenirseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Ve hemen 15. bölüme geçelim. Bakayım doğru mu söyledim? Evet, 15. bölüm. Evet, formlarla artık hiçbir şey görmeyeceğiz. Bugünkü HTML konumuz ne olacak? Biraz file root'larla önemli bir konu bu olacak. Diyelim ki burada bir tane imaj etiketimiz var ve biz burada bir tane de header 2 yapayım. Fotoğraf yazayım. Ve ben burada şimdiki root'umun içerisinde images adı altında food fotoğrafım var. Burada bir de hamburger fotoğrafı var. Gayet güzel, leziz bir şey. <laughs> Canım da çekmedi değil. Şimdi image etiketini oluşturdum ve bu fotoğrafa benim ulaşabilmem için burada images folder'ın adını giriyorum ve food fotoğrafını girerek burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Biraz stilize edeyim ben bunu. Style'da da height'ini biraz ufaltayım. 200 piksel diyeyim ve ufaltayım. Gördüğünüz gibi hamburger attribute'ünü veriyorum ve buraya. Buraya böyle geldiğimizde herhangi bir şey göstermiyor. Sadece bunun neye dair ne adı olduğunu burada belirtmiş oluyoruz. Ve gördüğünüz gibi image klasörünün içerisinde ben buna ulaşabiliyorum. Şimdi bakayım ben bu image klasörünü buradan girmeden tekrar buna ulaşabiliyor muyum? Save edeyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. İki nokta koyayım. Tekrar save edeyim. Herhangi bir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Bu klasör adını ben ulaşmadan herhangi bir şey göstermeyecek. Images, food tekrar gördüğünüz gibi tek noktayla da ulaşabilirim. İki noktayla da ulaşabilirim. Farklı bir klasör statüsünde ise şimdiki klasörün bizim proje klasörümüzün içerisinden daha üst bir seviyede bir klasörün içerisinde ise buradan ulaşabilirsiniz. Ben diyelim ki ben bu image fotoğrafı dışarıya çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi ben buradan taşıyorum diyor dışarıya. Ve gördüğünüz gibi artık klasörün içerisinde ben food.jpeg fotoğrafıma ulaşamıyorum. Bakalım gerçekten orada duruyor mu? Save ettim ve gördüğünüz gibi ben bu Gördüğünüz gibi burada bütün şeyin VS Code'un içerisindeki bütün şeylere ulaşıyorum. Klasörlere ulaşıyorum çünkü bir üst level, yani bizim projenin dışındaki bir yerde olduğu için iki nokta koyarak ulaşabiliyorum. Images koyuyorum ve gördüğünüz gibi artık burada fotoğrafım yok. Fotoğrafım artık nerede benim? Gördüğünüz gibi project klasörün içerisinde root'ta duruyor. Save ettim ve böylece ulaşabiliyorsunuz. Bu videonun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok soru geliyor bana. Ben bu fotoğrafımı görüntüleyemiyorum. Nedendir? Ve ben bunlara çok üstüne basa basa söylüyorum. Kısa yolu doğru girdiniz mi? Noktalama işaretlerini doğru girdiniz mi? Çünkü orada nokta ve slash, yani taksim işaretinin girilmesi mutlak mutlak çok önemlidir. Çünkü siz bir fotoğrafı bir klasörün içerisinde gösteriyorsanız mutlak şekilde bu şekilde göstermeniz ve display ettirmeniz gerekiyor source attribute'ün içerisinde. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.